Arkadaşlar selamlar. YKS 2025'in bitmesiyle ve sonuçlarının da açıklanmasıyla birlikte çok kritik bir dönem olan tercih dönemine geldik. Bu dönem benim için nasıl geçti? Ben nelere dikkat ettim? Siz kendi nezdinizde nelere dikkat etmelisiniz? Bu konularda konuşmak istiyorum. Öncelikle benim tercih dönemimde açıklandıktan sonra aklımda bir iki tane bölüm vardı tabii ki öncesinde ama ben daha ziyade sınava çalışırken işte derecemi yapayım, belli bir puan aralığına bir şeye gireyim. Benim hedefim her zaman ilk 100'dü arkadaşlar. Bu soru da çok geliyor. Hedefim her zaman ilk 100'e girmekti. Hem burslar açısından hem istediğim yeri istediğim şekilde yazabileyim düşüncesiyle aslında hedeflediğim bir noktaydı. Dolayısıyla bunu elde ettim. Ancak elde ettikten sonra daha zor bir süreç başladı açıkçası. Çünkü her yeri seçebilme gibi bir opsiyonum vardı. Arkadaşlar bu noktada üniversitenin hangi şehirde olduğu, sizin genel olarak yaşam koşullarınızın ne olacağı. Çünkü 4 sene gibi bir süreci o yazdığınız üniversitede ve şehirde geçireceksiniz. Oranın koşulları, özellikle ekonomik açıdan da düşünülmesi gereken bir durum bu bence. Hani ben bunları seçerken, değerlendirirken açıkçası tek tek işte üniversitelerin sunduğu olanaklara bakıyordum. İşte burada karşılaştırırken benim genel olarak aklımda İTÜ, Boğaziçi, Koç ve Ankara'yı düşünürsem eğer ODTÜ ve Bilkent vardı. Şehir olarak ben Kayseriliyim. Şehir olarak Ankara'yı seçmek istemedim. İstanbul'a gelmek istedim. Dolayısıyla İstanbul nezdindeki üniversitelere baktım. ODTÜ ve Bilkent hakkında çok daha detaylı araştırmalara girmedim bu noktada. Çünkü İstanbul'u istiyordum. Teknik bir üniversite istediğime karar verdim daha sonrasında ama bu sürece giden yol nasıl oldu? Benim zihnim bir şeylerin aslında ana temel sebeplerini merak etme üstüne çalışıyor. Yani bir şeyleri öğrenirken öğrenme mekanizmamda sebepleri sorgulamayı çok seviyorum. Yani bu nereden geliyor, bu nereye bağlı, bu nasıl gidiyor tarzında şeyleri düşünmeyi seviyorum. Bölüm tercihinde de aslında buna biraz daha önem verdim. Yani bölümü seçmek gerçekten zor iş. Çünkü birçok farklı şey var. İşte endüstri mühendisliği var, kontrol otomasyon mühendisliği var, matematik mühendisliği var, bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik veya elektrik ve elektronik haberleşme olarak ayrılıyor İTÜ'de. Yani birçok farklı alan, makine mühendisliği var. Hani uçak uzay var. Hangisi gerçekten benim ilgimi çekiyor? Ben bu alanda çalışabilir miyim? Hani uçak uzay mesela gerçekten ilgimi çeken bir yer miydi? Mesela bunu da düşündüm. Veya elektronik kısmında mı çalışmak isterim? Daha donanımsal mı gitmek isterim? Veya endüstrici olup işte hani birçok farklı kanattan bir şeyler öğrenmeyi mi tercih ederim? Hani bir şeyi yazmak sadece elde ettiğiniz puana bağlı olan bir şey değil. Hani ben bu puanı elde ettim diyelim, işte ilk 2000'e girdim ama işte endüstri mühendisi 4000'e kadar alıyormuş ama hani 2000'le kapatan işte şu bölüm varmış. Mesela elektronik 2000'le kapatıyormuş diyelim. İşte elektroniği mi yazmalıyım ben gibi bir düşünce yapısına girmemek gerekiyor bu tercih sürecinde. Hani herhangi bir yere yazabilirsiniz ama bunu gerçekten istiyor musunuz? İşte bu noktada aslında o bölümün size ileride sunacağı olanakları, kariyer hedeflerini araştırmak daha mantıklı oluyor.
İşte ben kontrol otomasyon mühendisliğiyle eğer Türkiye'de kalmak istiyorsam neler yapabilirim? Yurt dışına gitmek istiyorsam yurt dışında bu mühendisliğin yapabileceği şeyler ne? Uzanabileceğim alanlar, kollar. Hani beni daha rahat ettirecek. Eşit ağırlıkçılar için mesela bu ekonomi veya iktisat gibi bölümler olabilir. Veya hani sayısaldan girenler için işletme de bu noktada ön plana çıkıyor. Hani ne yapabilirim? Nerelere uzanabilirim? Avrupa'ya gitmek istiyor muyum veya yurt dışına çıkmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Hani sırf bu soru bile sizin seçeceğiniz bölümdeki hani opsiyonların kapılarını değiştirir. Hani Türkiye'de aynı mühendislikte çok fazla iş alanı belki şu anda bulamazken yurt dışında bunun açığı yaşanıyor olabilir ve hani bu süreç tabii ki daima dinamik ve hani sabit kalmıyor ama işin sonunda sizin elde etmek istediğiniz yer hani özel bir şirkette mi çalışmak istiyorsunuz yoksa devlet temelli şirketlere mi girmek istiyorsunuz ileride? Hani biraz daha aslında bu 5 sene sonra kendinizi nerede görüyorsunuz sorusuna geliyor. Hani bu noktada aslında ben hep şey diyordum. 5 sene sonra ben kendimi çok da bir yerde görmüyorum. Hani niye görmüyorum? Çünkü o kadar hızlı değişiyor ki süreçler, koşullar. Bir de işin sürecinde hepimiz genç insanlarız. Yeni şeyler deniyoruz. Denediğimiz şeylerde mesela bunu yapabilecek gibi hissediyorsun veya hoşuna gidecek gibi oluyor. Ama deneyip gördüğünde aslında o kadar da senlik bir yer olmadığını fark ediyorsun. Dolayısıyla bu deneme yanılma süreçlerinin de içinden geçiyorsun. Hani o yüzden eğer yapınız e, sizin uygun olduğunuzu düşündüğünüz şeye daha yakınsa o mühendisliğin puanlamasının ileri geri olmasının bir önemi yok. Hani o noktada seçimi yaparken işte benim puanım bu, ben bunu yapmalıyım tarzında bir düşünce yapısına girmemek gerekiyor. Bence bu çok kritik bir şey. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Makine mühendisliğini yazdı. Hani puanı gereği daha iyi olduğunu düşündü ama makineye ilk sene girdi. Yani makinede hiç kendine ait bir parça bulamadı. Daha sonra işletme mühendisliğine geçiş yaptı mesela. Hani bu gibi şeyler yaşanabiliyor. Yani aslında hani yapınız neye müsait bunu keşfetmek gerekiyor. Hani 5 sene sonra ben kendimi nerede görebiliyorum sorusunda opsiyonlar çok. Birçok yerde görebilirsin. Hani bu noktada işin hayal perdesini biraz açmak gerekiyor. Hani işin ucu açık. Hani şurada da görebilirim, burada da görebilirim. Ben bunu yapabilir miyim acaba? Benim zihnim nasıl çalışıyor? Veya benim tutkularım neler? Ben ne istiyorum? Benim mesela yaratıcılığım mı daha iyi? Benim problem çözmem mi daha iyi? Benim analiz noktam mı daha iyi? Yoksa insanlarla etkileşimim, iletişim konusunda bence ben diğerlerinden daha ön plana çıkıyorum mesela. Hani bunlar benim aklıma gelen şu anda hani kişilik özelliklerinde ortaya çıkan şey veya mesela bir ortama girdiğimde ben hani sohbeti yönetiyor muyum? Hani o sohbeti yöneten o hani yönetici, İK, insan kaynakları, hani o tarzda iletişim yönüm gerçekten kuvvetli mi? Hani birçok farklı alan var ve hani kimisi lider ruhlu doğar. Hani ben gerçekten lider ruhluyum birçok noktalarda, işte kaptanlık olur, onu yaparım, bunu yaparım. İşte zamanda şöyle kulüpleri yönettim. Hani tarzında bir yapım mı var? Yoksa ben daha ziyade geri planda düşünmeyi severim. Düşünürüm, değerlendiririm, problemleri çözerim.
Hani kendinizi tanımak, hani mühendislik seçecekseniz tabii ki bunlar böyle. Tıp seçecekseniz tıpta da gerçekten hani ne yapmak istiyorum? Hani tıpın da birçok alanı var. Hani ileride şu noktaya düşmemek gerekiyor. Çünkü tıp gerçekten çok zor bir bölüm. Benim tıp yazan arkadaşlarım da oldu. Hani mühendislik de zor ama tıp da kendinde gerçekten zor olan bir bölüm arkadaşlar. Hani tamam iş garantisi var hani Türkiye'de şu anda ama gerçekten hani okumak irade, emek ve saatlerinizi harcamanızı istiyor. Hani o hafta onlar hafta hafta sınavlara giriyorlar. Tek bir sınav haftaları oluyor. Zaten 3 ayda bir dönem kapatıyorlar. O şekilde ilerleyen bir mekanizması var tıpın. Yani gerçekten gece gündüz çalıştıklarını biliyorum bazı arkadaşlarımın, yazan arkadaşlarımın özellikle liseden. Hani yorucu, sizi yorabilir ama hani perspektif olarak bunu interdisipliner çalışabilirsiniz. Hani bir arkadaşım şu anda o şekilde yapıyor. Hani yapay zekayla da ilgisi var. Aynı zamanda tıp okuyor. İşte tıpla yapay zekanın birleştiği alanlar, interdisipliner çalışma alanlarında bir kulüp başkanlığı da yapıyor. Hani bu şekilde bir ilerlemeye sahip. Çünkü istediği şey oydu. Ama hani bunu herkes her an keşfedemeyebilir. En azından şu soruyu sormak gerekiyor. Tıp okudum, iyi güzel ama tıp okuduktan sonra ben hangi alanı seçerim veya ilgim olur mu? Hani işte cerrahi mi olurum yoksa işte aile hekimi mi olurum? Hani bunun birçok farklı kanadı var hani tıpta çok daha geniş. Hani biraz hani ben bunu olmak ister miyim sorusunu sormak gerekiyor. Eşit ağırlıkçılar için işte dediğim gibi psikoloji olabilir, hukuk olabilir. Bu gibi alanlarda şeye dikkat etmek gerekiyor. Hani psikolog olacaksam insanları iyi dinleyebiliyor muyum? Hani insanlarla etkileşimim gerçekten kuvvetli mi? Veya hukuk avukat olacaksam işte argüman kurmayı iyi başarabiliyor muyum? Argümanı kurabilir miyim? Hani sadece eşit ağırlıkta derece yapmak önemli değil arkadaşlar veya bir noktada bir şey yapmak önemli değil. O bölümü gerçekten sevmeyince veya belli parçalarını sevmeyince diyeyim, gerçekten size zor olabiliyor. Yani benim kendi nezdimde yani bilgisayar mühendisliği okuyorum şu anda. Ama sevdiğim alanları var. Hani gerçekten hani bu alanlarda evet hoşuma gidiyor, ben çalışabilirim dediğim alanları var. Bunu bir önceki videoda da biraz bahsetmiştim. Kendi işte neler yapıyorum bilgisayar mühendisliği, İTÜ nasıl diye bir video çekmiştim. Orada da bahsetmiştim. Ama baktığım zaman ilgimi çeken yerler de var. Ve gerçekten hani yapıma uygun olduğunu düşündüğüm için yazmıştım belki. Tabii ki dereceyi elde ettim ve girebileceğim bir bölümdü. Yazabileceğim farklı mühendislikler de vardı. Hani endüstri de yazabilirdim veya matematik mühendisliği de yazabilirdim. Ama ne matematik kadar boğulmak istedim. Yani matematikte gerçekten çok soyut çalışıyorlar. Ben o kadar soyut çalışmak istemedim mesela. Hani bunu düşündüm. Bunu yazabilir miyim? Yani yazarım, okur muyum? Okuyabilirim ama belli bir noktada soyutluğunda boğulurum gibi geldi. Hani bu bölümü yazmak istemedim. Endüstri yazılabilir bir alandı benim için veya bilgisayar. Bir ara elektroniği düşündüm ama elektronik açısından da mesela çok fazla formülizasyon, işte fiziğin çok daha ciddi derecede devreye girdiği yerler ve hani formülleri olsun işte implement hani Uygulama alanları olsun. O alandan ziyade biraz daha böyle hani elektrik elektroniği düşündüm bir ara ama oranın da bana uygun olmadığını fark ettim. Çünkü çok fazla şeyle çalışıyorlardı. İşte fiziksel parçalarla, fiziksel üretimle meşgul oluyorlardı ve buradan sonra mesela iş kapısı olarak elektronik mühendisi nerelere girebileceğimi fark ettiğimde hani o tarz bir gelecek kariyeri kurmak istemediğimi fark ettim. Dolayısıyla elektroniği de yazmadım. Hani burada yazabilecek olman veya şey yapman herhangi bir şey değiştirmiyor. Bir de mesela diyelim ki bir şeyi çok seviyorsunuz. O bölümde de onu bulabileceğinizi düşünüyorsunuz ama tek hani o alanı veya tek bir şeyi sevmeniz o bölümün tamamını okumanıza yeteri kadar sizi motive etmeyebilir. Çünkü bölüm sırasında çok fazla dersle, yoğunlukla işte sonuç olarak hani eğer şehir dışında ailenizden uzak okuyacaksanız bir kere kendi sorumluluğunuz, bir hayat sorumluluğunuz var. Belli bir ekonominizi sağlamanız gerekiyor. İşte arkadaşlara vakit ayırma, ekstra proje, kulüpler deseniz işte bunun üstüne lisansı da eklediğimizde aslında hayat biraz böyle zorlaşmaya başlıyor diyeyim. Hani liseden sonra şimdi tamam hepiniz bir sınava girdiniz çıktınız. Ben de onlardan biriyim. Ben de sınav öğrencisiydim. Girdim çıktım ama bir kademe daha aslında farklı bir alana adım atıyorsunuz şu anda. Bunları düşünmeniz gerekiyor. Hani lisansı okurken işte ben öbür alanlarını sevmem, yapamam tarzında bir şey düşünürseniz hani o noktada da o bölümü seçmeniz sizin açınızdan çok mantıklı olmayacaktır. Devlet vakıf arasında seçim yapmayı düşünen arkadaşlar için de biraz devlet ve vakıf arasındaki farklardan bahsedebiliriz. Devlet üniversitesinde eğer özellikle devlet okullarından veya hani burslu olarak okuyan öğrencilerden biriyseniz işte devlet üniversitesine geldiğinizde kendinize biraz daha yakın kanatta insanlar bulmanız mümkün. Kafa yapısı olarak işte kulüpler olarak veya genel olarak ekonomik durumunuz da hemen hemen benzer olacağı için benzer aktivite hani birçok şeyi beraber paylaşabiliyorsunuz. Ama hani ben mesela Koç'a gitmiştim. Koç'un tanıtım günlerine. İşte ilk gittiğim günde aldığım hava bile hani benim için mesela hani bu üniversite benim için doğru bir yer olmaz. Profile baktım işte genel olarak başka insanlardan aldığım yorumlar. Tabii ben de orayı daha önce tercih etmiş insanlara ulaştım ettim. Yorumlara aldığımda benim benlik bir yer olmadığını fark ettim. Açıkçası rektörüyle de konuştum. O zamanki rektör şu an rektör olmayabilir bilmiyorum. O zamanki rektör de çok böyle bana hani olumlu, iyi hissettiren bir dönüş veya konuşma yapmadı. Dolayısıyla hani Koç'u o şekilde görünce özel hani İstanbul nezdinde hani şey yapmak istemedim, özel yazmak istemedim. Bir de hani gerçekten devlet üniversitesi ve köklü bir üniversite yazmak istedim. Hani bu noktada Boğaziçi'ni yazabilirdim. İstanbul Teknik veya Yıldız Tekniği yazabilirdim. Bu noktada teknik üniversite konusunda o dönemin koşullarında İTÜ gerçekten ön plana çıkıyordu. İşte hem beni yurt dışı hazırlık eğitimiyle yurt dışına göndermesi, hem tek kişilik Kalma olanağı sunması, işte burs olanakları falan filan. Hani sonuç olarak ben de 4 sene boyunca burada okuyacağım için, ki hazırlık okursanız 5 oluyor. Ben bu kadar sene vakit geçireceksem gerçekten hani kendi durumumu da en azından hani hayatımın şu koşulları kolay olsun ki ben odaklanabileyim. Hani gerçekten derslere veya yapmak istediğim başka işler olursa farklı alanlara sıçramak istersem hani biraz kafam rahat olsun. Hani sonuç olarak 20'li yaşlar biraz daha böyle hem kendini keşfetme hem biraz zorlukları öğrenme yaşları olduğu için özellikle 20-25 yaş aralığı. Hani neyin nereye varacağını bilemediğiniz bir dönem aslında burası. En azından bu konuda kafam rahat olsun istiyordum. Bu şekilde tercih yapacak insanlar varsa da hani bunlara dikkat etmek bence gerçekten önemli. Onun dışında bahsedeceğim bir başka konu özellikle aileyle olan içsel çatışma. Yani aileniz işte hep sizi işte tıp yazmalı benim oğlum veya benim oğlum şunu okuyacak veya oğlum sen bunu tercih et, senin için iyi olan bu, biz seni tanıyoruz falan filan. Hani bu tarzda konuşmaların geçtiği çok fazla arkadaşım oldu. Hani benim ailemde geçmedi bu çünkü hani ailem benim fikirlerime saygı duyuyordu sonuç olarak. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz de bir birey oluyorsunuz artık. Şehir dışında okuyacaklar da olsa, şehir içinde de okuyacak olsanız farkı yok bunun. Sonuç olarak artık siz de bir bireysiniz. Fikirlerinizin değeri var. Sizin fikirlerinizi eleştirebilirler. İşte fikir paylaşabilirsiniz. İşte olumlu, olumsuz, artı, eksi. Mesela hani babam şey diyor, burası böyle iyi güzel ama hani bak öbür üniversitede de şu var, şöyle opsiyonlar veya bu yapılabilir mi, şu edilebilir mi? Tartışmak ayrı bir şey ama doğrudan oğlum işte sen bunu oku veya kızım işte sen kesinlikle işte ne bileyim diş okuyacaksın, şöyle olacak, böyle olacak. Size tam manasıyla istediğiniz veya ben seni senden iyi tanıyorum zaten ama sen onu istemiyorsun aslında içten içe ve bu ne olacak? 1-2 sene sonra gerçekten sizi içten olarak rahatsız edecek. Tercih yaparken sonuç olarak ileride o mesleği sizin aileniz yapmayacak. O mesleği siz yapacaksınız. O mesleği yapacak olan bensem ve sizlerseniz o tercihin de sorumluluğunu bizim almamız gerekiyor. Hani şöyle bir şeye girmemek gerekiyor. Daha sonra aileyi suçlayacak bir durumu hiç ortaya koymamak gerekiyor. İşte siz bana yazdırdınız, işte yapamadım, edemedim veya kendini gereksiz başarısız hissetme. Onların sana verdiği bir bölümü yazıp ondan sonra o bölümü yapamayınca kendini başarısız hissetme. Yani bu da görülebilen bir durum. Gereği yok. Gerçekten gereği yok. Bu noktada tartışma ortamı yaratılmalı ama bir baskı kuracak ortamın oluşturulması gerçekten hani yanlış tercihlere, sizi üzebilecek koşullara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Yani bu noktayı da es geçmiyorum. Dikkat ettiğim bir şey. İşte diyelim ki sıralamanız 13.000 geldi veya 15.000 geldi. İşte yazmak istediğiniz bölüm geçen sene 12.000'le kapamış, 10.000'le kapamış. Bunu yazmayacak mıyız, etmeyecek miyiz? Arkadaşlar yazacağız. Yani tercih listesini ona göre yapacağız. Hani üst taraftaki üniversite belki bu dönem oraya olan talep düşebilir.
Farklı koşullardan kaynaklı. Belki mesela İstanbul üniversiteleri ekonomik koşullardan kaynaklı düşebilir. Sizin durumunuz onu karşılayacak şekildedir. 13K yazarsınız. Geçen sene 10K ile kapatmıştır. Ne olur? Bu sene 13-14'e çeker. Siz de 13 yaptığınız için içeri alır. Yani dolayısıyla bu noktada tercih listesini yaparken de hani her zaman üst üniversitelerde yazmak gerekiyor. Gelmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz şu an ama ne olacağını bilemezsiniz. Ek kontenjan açılır veya dediğim gibi tercih edilmez. O an o bölüm ilgi düşer, ilgi değişir. Sonuç olarak her sene giren öğrenci profili de aile profili de gitgide değişiyor. Bu noktada çekinmemek gerekiyor. Yazın. Daha sonra tabii ki o ardına yazacağınız üniversitelerde gerçekten önemsediğiniz ve yapmak istediğiniz bölümü yazın ama bu noktada tercihleri üst üniversitelere de yazmalı mıyım noktasında gerçekten düzgün bir tercih listesi hazırlayın. Tamam, bunları yazdım. Gelirse çok iyi olur ama gelmezse de benim sıralamama uygun olarak yazdığım üniversitede bu. Bahsetmek istediğim başka bir konu da şu. Okul birinciliği kontenjanı olan arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Sıralamayı gerçekten değiştirebiliyor. Özellikle yerleşme sıralamasını sizi çok daha ön planlara atabilir. Bu sene sınava giren bir akrabamızın sıralaması 16K gelmişti yerleşmesi sayısalda ama okul birincisi olduğu için 9-10K'ya kadar gerçekten öne atabiliyor yerleşme sırasını. Bu da es geçilecek bir durum değil. Eğer okul birinciliği gibi bir durumunuz varsa ve hani çok aktif olarak etkileyip etkilemediğini bilmiyorsanız etkiliyor göre de tercih yapmanızı öneririm. Ona da bir bakın, yani onu es geçmeyin. Gerçekten önemli. Bölüme karar verdiniz diyelim. Hemen hemen eşit koşullarda okuyacağınız üniversiteler arasında kaldınız. Bu noktada üniversitedeki öğrencilerin yorumları, hani o üniversitede okuyan öğrencilerin yorumları ve gerçekten hoca kadrosu veya hocalarla olan ilişkiler, projeler, hani ne nasıl ilerliyor şeklinde bir araştırma yapıp en azından hani gidersem ne profilde bir şeyle karşılaşacağım. Ya bu da çok yanlış oldu. Son olarak bahsetmek istediğim şey şu arkadaşlar. Diyelim ki bölüme karar verdiniz. Hemen hemen benzer koşullarda eğitim göreceğiniz üniversiteyi de seçtiniz. Bu noktada artık belirlemeniz gereken şey hangi üniversiteyi seçmek olduğunda o bölümün hocalarından ön plana çıkan çalışmaları olan veya ilerleme nasıl oluyor, öğrenciyle etkileşimleri, bunu üniversitede o bölümde okuyan öğrenciden doğrudan öğrenebilirsiniz. Eğer böyle bir imkanınız yoksa da internetten en azından o akademik kadroyu, kadronun yaptığı çalışmaları, etkileşimin nasıl olduğuyla alakalı da bilgiye ulaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü sonuç olarak benzer üniversiteleri tercih edeceksiniz ama bir tarafta belki hocalar daha ılımlıdır, daha iyi kadrosu vardır veya çalışmaları daha aktif tutan bir üniversiteyi tercih etmenizi öneririm. Son olarak seçmeyi düşündüğünüz üniversitenin hoca kadrosuna baktınız, genel olarak belirlediniz, ettiniz. Bütün bunlar iyi hoş ama tercih tanıtım günlerinde gidip kampüsü bir yerinde görmek, orada doğrudan muhatabınızla konuşmak ekstra size o üniversite hakkında Net karar vermenize yardımcı olacak bazı bilgiler verebilir. Hani sonuç olarak internette belli bir yere kadar ulaşabiliyorsunuz, yorumlara ulaşıyorsunuz, tamam bakıyorsunuz, ediyorsunuz ama tercih tanıtım günleri de gerçekten bu noktada önemli oluyor. Hem kampüsünü görmüş oluyorsunuz, hem orada tanıtımı yapan işte hocasıyla veya öğrencisiyle, genellikle hani birinci sınıf öğrencileri tanıtım günlerinde de yer alabiliyorlar. Hani o öğrencilerle doğrudan hani aktif olarak okuyor, işte ne yaşıyor, ne hissediyor, nasıl gidiyor tarzında etkileşim içinde oluyorsunuz. Bu da tabii ki sizi tercihinizin netliği konusunda karara ulaştırır. Bugün bahsetmek istediğim şeyler bu kadardı. Beni bu noktaya kadar dinleyen her arkadaşım için gerçekten çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi ve daha sonrasında görmek istediğiniz videolar veya içerikler varsa onları da belirtmenizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.